Selamun aleyküm. Bugün aga sizlerle süpermarket diyordum. Allah'ım bak aklıma şey geldi. Kafam oraya kaydı. Car for Sale 2023 oynayacağız. Şöyle yeni oyun yapalım. <coughs> Kanka YouTube'da yeniyiz. Normalde yayın falan açıyoruz biz bu arada Kick'te. Adını aşağı bırakırım Kick'i.
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
Şu an ekran gelsin, ben bir kendimi tanıtayım. İşte böyle yayın falan yapıyoruz kanka. Ama oyun yayın yapmadığımız için dedim YouTube'da da ekstradan bir oyun şey yapalım. Hani oyun kanalı zaten vardı bizim, Valorant falan takılıyorduk. Shorts'lardan izleyebilirsiniz profile gidip. Dedim seri başlatalım. İstediğiniz oyunlara göre bu arada oyun oynarız. Hani şunu çek, bunu çek olur. Hiç fark etmiyor kanka. Kafanıza göre şey yapın, yazın. Ona göre biz çekeriz. Şimdi oyunda optimizasyon sorunları var. Haberiniz olsun, ben bunu daha önceden oynadım. Çok az bir şey. Ama yeni güncelleme falan gelmiş. O yüzden dedim sizlerle beraber tekrardan başlarız oyuna. Şimdi ilk başta gene şöyle çöpleri falan toplattırıyor bize. Alamadım. Abi camlarda niye tahta var diye sorgulamıyoruz. Şimdi ne diyor? Şimdi bir işletme için isme ihtiyacınız var. Adını değiştirmek için lütfen. Aa bir dakika. Şunu kapatalım, size ses gelmesin. Şimdi işte ihtiyacınız var. Ofis, bilgisayar, ofis düzenleme modu. Açalım abi. Nerede? Ofis düzenleme modumuza geldik. Tabelaya basıyoruz. Bizim adımız belli zaten. Hasokars. Güzeldir. Boyut şöyle olsun. Bence gayet güzel oldu. Müşterinin gelmesi için açık olması lazım. Tabeladan ofisi açıp kapatabilirsiniz. Müşteriler 7-20 saatler arasında gelirler. Yani 7'ye 8. Şimdi diyor ki en yakın durak ofisin hemen dışındadır. Mahalleye gideceğiz. Mahalleden bir tane araba alacağız şimdi. Alalım hemen. Abi ticaret sıkıntı. Ben gerçek hayatta da bu arada galericilik <laughs> yaptım kanka. Kısa bir süre. O yüzden ufaktan hakimiz piyasaya. O oyuna daha çabuk adapte olurum diye <laughs> düşünüyorum. Abi bir tane Peugeot 106 mı 206 mı bu? 206. Bu pahalıdır ama ya. Arabanın tüm detaylarını görebilirsiniz. Detaylar gizliyi açmak için yetenek puanınızı kullanabilirsiniz. Raporun olduğu buradan görebilirsiniz falan. Ya bunları geçiyorum ya. 3875 lira. Al kanka. Şimdi buna bir dakika, bunu şöyle yapabiliyorduk galiba. He, bunu kullandırıyor. Nitro alt. Nitromuz yok. Sol sinyali Z. X. Dörtlü korna falan. Tamam. Abi dörtlümüzü yakalım. Park edelim hemen aracımızı.
Şöyle park ettik. Dörtlümüzü kapatalım. Arabanın motorunu durduralım. Arabadan inelim. Şimdi web sitesine gidip satışa araç durumuna göre gün içerisinde müşteriler gelmeye başlayacak. Aga neredeydi bu web sayfası? Peugeot. Şimdi 4000 liraya aldık. Biz bunu babayla halinden 7000 liraya, 8000 liraya okuturuz. Şimdi müşteriler gelecekmiş. Gelsinler kanka. Bakalım. Gel lan gel. Aman. Aga ilk bu geldi, ilk buna satacağız. Ne fiyat verirse versin. Fiyatı düşürmemiz gerekiyor, aynı fiyat. Düşürmemiz gerekmiyor, aynı fiyattan alabilirim. Al. Direkt al. Harika bir gündü. Şimdi uyuma zamanı. Oğlum bir tane araba satıp gün mü kapatacağız böyle? Ben bunu bu arada uzun zamandır oynamıyorum kanka. O yüzden çok şey değilim yani. Oyunu kaydetmek için uyumamız gerekiyormuş. Karavana gidiyorduk. Hala öyledir herhalde. İleride bu arada evimizi falan alacağız. Şey yapacağız ya, zenginleşeceğiz kanka. Harika bir gündü falan, tamam. Uyuyorum ben. Abi yatalım ya. Bu arada dediğim gibi kanki istediğiniz bir şey olur. Oyun olur. Yorumlara falan yazın. Ona göre biz hallederiz. Arabanı tamir ettirebilir. Bu evet. Tamam, bunların hepsini ben biliyorum. Okumuyorum kanka. Size de okumuyorum. Gerek yok. Ofisimize değil mahalleye gidelim. Araba alalım. Araba alalım. Durumu kötüyse tamir ettiririz. Hiç kesmeyeceğim bu arada videoyu. Oynamayacağım videoyla. Direkt olduğu gibi pat diye yapıştıracağım. Kamyon ne lan? Aa bu ne? Chevrolet Cruze mu lan bu? Cobalt. Bu arabayı bilmiyorum. 14.000 lira. Bulursun kendine bir enayi. Fiat Tipo. 6500. Alalım bunu. Kanka bunu önceden ışınlayabiliyorduk ya. Bunu nasıl ışınlıyorduk? Hatırlamıyorum daha. He. Arabanız tamir alanına ışınlayın. Tamam, bu tamir alanında kalsın. Bir tane daha araba alacağız. 4998 liramız var. Bu da büyük ihtimalle bunu 4000 lira falan bırakır. Aynen 4100 liraya bırakır. Bunu da alalım. Şimdi bak hala yanlış yapıyorum. Neyse buna direkt binelim ya. Buna gerek yok. Şöyle binelim. Gidelim. Sinyalimizi de verdik. Araba güzel ha. Eski falan. Tatlı duruyor.
Yavaş sürün oğlum. O dükkanımız kirli biraz. Neyse hallederiz. Şöyle dörtlümüzü yakalım. Bu burada kalsın. Abi çöpleri de toplayalım hemen hızlı hızlı. Dükkan pis gözükmesin aga. Şahsen benim böyle bir dükkanım olsa, önü pis olsa müşteri gelmez diye düşünüyorum. Ben müşteri olsam gitmezdim. Gidecek de kimseyi tanımıyorum bu arada. Kimse gitmez yani. Şimdi tamircimiz burada olması lazım. Yola bakalım, araba çarpmasın. Abi özür dilerim Clio. Ustacığım bunun bir sıkıntısı yok. Tamam. Hemen alalım bunu, gidelim. Şöyle. Kusura bakmayın abi. Zaten dükkanımız şurada. Şöyle sinyallerimizi verelim. İlk videoyu çok uzun tutmayacağım. Belki sevmezsiniz diye. Seversiniz abi devamı gelsin falan yazdığınız anda baba hemen geliyor. Şimdi 4142 liraya aldıysak abi bunu da iki katına satarız ya. 8000 liraya koyalım. Bir şey olmaz. Peugeot'u da tam Peugeot'u zaten 8'e koyduyduk. Tipo bunu helalinden 11.000 lirası var. Kredi çekebiliyor muyuz? Bu daha gelmedi herhalde. Fatura falan yok. Tamam, arabalarımız satışta. Şimdi müşteri bekleyeceğiz. Dükkanımızı açtık. Araba güzel kanka. Araba çok güzel. Şimdi şeyi hatırlamıyorum. Bu turbo hortumumuz var bir tane. Abi süngerle temizleyelim arabamızı. Şöyle kirse temizmiş zaten. Bu temiz mi? Ha, bu kir. Temizle temizle temizle. Tamam. Evet, müşteri bekliyoruz. Kimse gelmiyor. Ha, geldi. Kusura bakmayın kanka, canınızı çektirdiysem. Siz de yapın mı dayı çayınızı kahvenizi. Vallahi bu abiye hiç araba satasım yok. Ama satacağız. Para paradır. 11 dakikanı alacağım dedi. 7000. Abi biz zaten bunu 6500 aldım. Ben sana bunu 7500'e verirsem ben para kazanamam. Sen git buradan. 6.5 almışım araba 7.5'e. Lan vuramıyoruz değil mi? Ofiste müşteri var. Nerede? Ha. Abim hoş geldin abim. Johnny abim. Benziyor da ha. 8000 TL. Of düşün. Abi niye düşüneceksin ya? Kanka bu fiyatlar ne oğlum böyle? Biz böyle para kazanam. Ne basıyorsun? Buyur ablam. Aracım çok az hasarlıdır. 8000 bir dakikanı alacağım. 5000. Ya kazanamayacağız bu arabalardan belli. Teyzem ne diyor? Merhaba kardeşim. Nasıl? İyi abla, sen nasılsın?
8300. Al abla ya. Al git. Güzel bir araba almamız lazım. Böyle kötü arabalarla sıkıntı. Kit olduğu için 8000 lira aklını kurcalıyor. Tamam, 5400. Al lan sen de al. Abi şöyle bir şey yapacağım şimdi. Şurada bir tane 14 bin lira bir araba vardı. Neredeydi o? Oo bak bundan kâr ederiz. Araba çok kirli, 5000. Abi direkt pazarlık yok. Reisim sen dur. Sen şöyle bir tamirciye git. Senin tamirlik işin vardır. İlla ki vardır, senin durumun çok kötü. Bu araba kaç istiyor? Bu da 5000. Abla aldım bunu da. Buna direkt bineceğim de bunun sıkıntısı var mı ki acaba? Neyse bunu da tamirciye atalım. 3000 liraya araba bulamayız diye düşünüyorum. Bir şunu bir gene soracağım. Belki 3000 lira falandır. Abla 300 lira pazarlık yapsan alacağız arabayı ya. Neyse. Taksi. Aa bir dakika dur. Şöyle yapalım. Bu kaç diyecek lan? Bu da çok pahalı söyledi ya. Paramız da yok. Çık baba 4200. Şimdi hemen tamirciye gidelim. Bir bakalım. Arabalarda hasar varsa arabaları yaptırırız. Ona göre daha fazla para kazanırız kanka. Büyümemiz daha kolay olur. Abi geleceğin galericisi doğdu. Senin o şerefsiz ya. Arabanın bir sıkıntısı yok. Tamam abi onu götürürüz. Bunun da bir sıkıntı. Bunu galeriye atamıyoruz. Şöyle yapalım. Oo, egzozu ne güzel lan. Ama satacağım seni onda. Oo bu Civic. Çat. Stop et, kapat bunu. Egzozu ne güzelmiş lan öyle. Çok hoşuma gitti ha. Basma kornaya vallahi söverim. Aa biz iki tane Civic almışız kanka, ben farkında değilim. Bir tanesini modifiye falan mı yaptırsak ya? Bekle. Tamam bekleme bekleme, tamam gidiyorum. Ama çok sabırsızlar ya. Şimdi abi bunu hemen şöyle bir temizleyelim. Şöyle her yerini silelim, jantları falan. O jantlarımız güzelmiş arabamızın. Bunda kir var mı? Bunda kir yok. Şimdi abi web'e gelelim. Web sayfası Honda Civic. Aga ikisini de yok, bir tanesini 8500'e koyacağım.
Bunda böyle bir sıkıntı vardı ya, hatırladım. Bir tanesini 9'a koyacağım. Girebilirsek, koyabilirsek. Bunu niye satamıyoruz? Dükkanın önünde değil herhalde. Satamadığımız bu, değil mi? Aynen. Bunu şöyle alalım. Belki şimdi sattırır. Dükkanın önünde bazen tam algılamıyor ya. Yo oğlum, bunu niye ekran üstteymiş. Benim salaklığım. <laughs> Neyse. Bunu da 9000'e koyduk. Şimdi bunların satılmasını bekleyeceğiz. Bunlar satılsın abi, hemen kendimize güzel bir araba alacağız. O müşterimiz gelmiş. Ablam hoş geldin. Merhaba kanka, selam kanka. 8500, 7500. Şimdi abla bir saniye beklesen. Abiyle bir konuşalım bakalım abi ne fiyat verecek. 5600. Abi sen git, abla sen gel. Senin teklifi direkt kabul edelim biz. 7500 demiştin değil mi? Aynen. 1 milyar altına satarız, sıkıntı yok. Şimdi bu Civic'imizin de gitmesi lazım. Bunu da o fiyatlarda verirsek güzel bir araba çekeriz. Ondan sonra. Ya hatta ben bir şey söyleyeyim mi kanka size? Sıkılmayın. Araba al sat yapmayalım. Ben bu arabayı satıştan kaldırayım. Ben bu arabayı kendimize yapalım. Çünkü hep bir Civic hayalim vardı. Bunu yapacağız. Egzozu falan da güzel. Sunroofumuz falan da var. Şimdi modifiye yeri neredeydi bilmiyorum. Tamam. Şurada. Hemen. Allah. Oğlum kıl payı kurtulduk he. Hemen şöyle bunu buraya getirelim. Abim selamun aleyküm. Şimdi abi tekerleklerden başlayalım. Jant buna, bu arabaya bu olmaz. O BBS. BBS abi her zaman. Bakalım şöyle güzel farklı bir şey var mı? Ama sanırım yok ve en güzeli BBS ya. Aynen. Şimdi jantın boyutunu max yapalım. Rengi tabii ki de beyaz. Tekerleklerde yazılı gitmez buna ya. Yok yok, orijinal tekerleğimiz daha güzel. <clears throat> Şöyle disk alalım bir tane. Kaliper önemli. Kaliper rengi çok önemli. Ama gözükmüyor. O zaman kalipere de gerek yok. Şöyle ışık modifikasyona gelelim. Şöyle bir egzoz alalım. Bu ne oğlum?
Yok mu şöyle koca kafa ya? Koca kafa yok. O zaman ne takacağız? Oo, bir dakika. Yok. Abi bak bu Varex'in düz borusudur kanka. Bunu koyduk. Plaka TR plaka yapacağız. 34 hadi Rize yapalım. 34 HSN 30 şey 34 yapalım bunu. Mis. Şimdi direksiyonu falan ayarlamadan önce şu arabayı bizim bir basmamız lazım aslında da neyse. Direksiyon orijinal mi kalsa acaba ya? Ya da şöyle biraz sportif. Bu güzel. Biraz sportif. Mis gibi baba. Spoiler koymayacağım, çirkin oluyor. Aynada M3'ün katlanırlarından yok mu ya? Ben görememiş de olabilirim. Abi bundan koyalım. Plakayı yaptık, direksiyonu halletmedik. Hallettik. Koltukları halletmeyeceğim. Ön iki değişiyor zaten, sadece çirkin duruyor. Abi camlarımız her zaman zindan. Her zaman. Ama evet yapamıyormuşuz. Şöyle beyaz olsun ya, uğraşmayalım. Yapmayalım yani bunu da. Araba ayarları. Evet abi. Süspansiyon ön düş. Arka zaten düşük. Biraz kamber yapabiliriz ya. Süspansiyon oğlum. Tamam. Lan bu niye kalkıyor? He. Kitlerden de aga bir drift kiti yapıştıralım buna. Nos da koyalım. Turbo da olsun. Nos da olsun. Bak şimdi. Arabacı erkekler kendini belli etsin aga. Of. Oy. Tünel var mı? Bas baba bas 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 bas. Ver yanı. Patlatacak mı ama bilmiyorum ha.
Oy. Yavaş oğlum yavaş. Lan ne yapıyorsun? Kavga da edemiyoruz ya. Tamam, bu nerede o egzozu patlatıyor biz çözdük. Bak şimdi abi dinleyin. Beni boş ver. Sadece dinle. Niye patlatmadı? Bir daha deneyelim. Allah Allah. Çok kaos. Arabanın içinden geçtik ya. Bak şimdi patlatıyor. Neyse. Arabayı bunu satacağız ya. Çok hoşuma gitmedi. Selamünaleyküm. Aha. Benzin bitti. Vallahi benzin bitti. Neyse kalsın kanka orada. Arabayı bir yatalım uyuyalım. Bir gün daha geçireceğim sonra kapatacağım kanka videoyu. Hoşunuza gider gitmez. Komple sizin yorumlarınızla ilerleyeceğim. Ha, belki bir daha YouTube'a video bile atmam yani. Hoşa çok gitmezse. Çok fazla da sizi öyle şey yapmak istemiyorum. Hatta biz burada bitirelim. İsterseniz güzel şey yaparız kanka burada. Hani dükkanı büyütmeye çalışacağız, uğraşacağız. Bir dünya emek hani şu an ben öylesine bir şey açtım. Hani video yaptım size. Beğenirseniz devamı kesin gelir. Kendinize dikkat edin. Çok iyi bakın. Yorumlarda sevip sevmediğinizi belirtmeyi unutmayın. Ona göre hareket edeceğiz.